Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Erah Havacılık Okulu'nun yanımda Bülent abi var. Teknik kısmında. Evet Bülent abi. Merhaba abi.
Merhaba.
Evet abi. Niye uçak teknisyeni oldun abi?
Bana.
Nasıl oldun?
Küçüklüğümden beri ben teknik konulara hep meraklıydım. O yüzden de meslek lisesi okudum.
Evet abi.
Motor bölüm mezunuyum. Ondan sonra da karşıma bu uçak işi çıktı ve sevinerek kabul ettim.
Evet abi.
İlk olarak ilaçlama camiasında, ilaçlama uçaklarında başladım bu işe. Şimdi de Erah'ta uçuş okulunda devam ediyorum.
Güzel.
Hala bu yaşımda emekli olduğum halde mesleğime devam ediyorum ve severek yapıyorum.
Ne güzel abi. Bırak. Aynen abi. Uçaklara baksana abi.
İlk önce sevmek yani bu işi.
Sevmeden.
Sevmeden hiçbir şey olmuyor.
Sevmeden. Çöpçü bile olsa işini severek yapacaksın abi.
Evet.
Babamın sözü bu. <laughs> Evet abi. Bu uçağımız Cessna
Evet, Cessna 172
172.
eğitim amaçlı kullanılan, tercih edilen, en çok tercih edilen uçaklardan birisi.
Evet. Bu uçağın özellikleri ne abi?
Piston motorlu,
Evet abi.
4 silindirli, 200 beygir bir motoru var. 4 kişi yolcu kapasitesi var.
Benzinli galiba.
Tabii ki de benzinli.
Aynen.
Piston motorlar hep yüksek oktanlı benzin yakıyorlar.
Kaç pistonlu, kaç gücünde abi?
Bu 4 silindirli 200 beygir zannederim bunun motoru. 180 veya 200 genelde üzerlerindeki motorlar.
Yani bir arabadaki motor bunda da var. BMW motorunda falan.
Yani daha güçlüleri bile var yani.
Evet. Evet. Bunun bakımını, evet.
Ama buna yeterli yani bu motor.
Bunun bakımını falan nasıl yapıyoruz abi?
Şimdi bunun günlük daily checkleri var.
Değil.
İşte yakıt, yağ, işte lastiklerin basıncı, uçağın genel görünümüyle ilgili günlük yapılan uçuş öncesi kontrolleri.
Evet abi.
Ondan sonra da zamana bağlı saatlik, 50 saatlik, 100 saatlik, 200 saatlik, ne bileyim 500 saatlik ve yıldan gelen bakımları, periyodik bakımları var.
Evet abi.
Bu şekilde hangarımıza bakımları yapılıyor, uçuşa veriliyor.
Evet. Motor değişimi falan kaç saatte bir yapılıyor abi bunu?
Bunun motor ömrü 2000 saat bu motorlarda.
2000 saat.
2000 saatte motor iniyor, yenileniyor.
Ne güzel abi.
5,5 saat, 6 saat civarında havada kalabiliyor.
Yani kaç kuruş yakıyor abi?
Vallahi kuruş olarak da değil de saatte 30 litre civarında yakıt yakıyor.
Saatte ucuz işte, ucuz. Yine arabayla aynı gibi bir şey mi yakıyor abi ya? Şimdi araba bir saatte yapacak yolla bu bir saatte yapılacak yol aynı değil. Tabii.
Ya arabayla aynı yakmıyor ama tabii mesafe olarak kıyaslandığında bir arabanın ulaşacağı mesafeye bu çok daha çabuk ulaştığı için aynı seviyelere gelir.
Yine aynen.
Ama bakım ve işletmesi pahalı bir iş, ucuz bir iş değil bizim memleketimiz için özellikle.
Tabii. Pahalı. Dolar bir de bunun tüm parçaları.
Evet.
Kaç kilometre hız yapıyor abi?
Bu 90 knot hız yapıyor.
Sanat.
Yani işte 180-190 kilometre gibi bir sürat.
Ha. Yani
Ortalama uçuş hızı 90 knot.
o sanat. O zaman arabayla yarışırsak araba geçer abi.
Yani iyi bir araba geçer yani.
Abi.
Evet, ya her uçağın kendi yapısına, teknik özelliklerine göre işte sürati, kullanma limitleri var.
Başka? Tabii.
Bu 90 knot yapıyor. Orada Seneca 200 knot yapıyor mesela. O da 400 kilometre yapıyor neredeyse.
İki çift motorlu uçak. Teşekkür ediyorum abi.
Ben de teşekkür ederim.
Al.
Var mı başka bir soracağın?
Canına sağ ol abi.
Airplane side speed'i kalkış yaptı.
Nasıl şenene mi başlıyor? Evet. Ayaklarını önden değil de arkaya değil 2 dakika açıyorsun. Tamam. Tamam hocam. Tamam, motor saatleri normal. Her şey normalse iyi uçuşlar.
İyi uçuşlar.
Çok güzel duygu.
O uçağı bitirdik.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi abi ismi neydi?
Güçlü Felek.
Evet abi. Şimdi uçuşu maşallah vardı. Sen sürdün uçağı.
Evet. Vahdet Çam hocamızla birlikte çift motor CPL aşamasının son uçuşunu yaptım.
Aynen. Çift motor. Nasıldı abi?
Beşinci görevini yaptım. Biz Antalya'dan kalktık. 1.8 left pistinden Manavgat'a kadar gittik.
Manavgat'a doğru.
Seyir sefer yaptık.
Evet abi.
3500 feet irtifada. Dönüşte de 2500'den emniyetli bir şekilde Antalya'ya tek motorla iniş yaptık. Bu bir eğitim uçuşu olduğu için hocamız tek motoru aldı.
Maşallah var.
Tek motorla zor bir iniş ama hocamızın sayesinde birlikte emniyetli bir şekilde gerçekleştirdik.
Ama abi gerçekten de maşallah vardı ya. Hele hele orada iniyorum böyle kalkıyorum falan.
Teşekkür ederim.
O G'leri yiyoruz ya.
G'leri yedik. Orada irtifa verip aldık bilerek eğitim amaçlı.
O, aynen. Orada çok güzel oldu abi.
Evet.
Evet. Neden pilot olmak istiyorsun abi aşamalarına?
Ya ben zaten 97 yılından beri uçuyorum. Nerede uçuyorum? Türk Yolları'nda kabin amiri olarak uçuyorum.
Ne güzel.
Kabindeyim. En büyük hayalim kabinden kokpite geçip pilot olmaktı. Biraz geç yaşlarda nasip oldu, Allah nasip etti ama şimdi Allah'ın izniyle eğitimin sonuna geldim.
Olsun abi.
Allah utandırmasın.
Abi.
Erah Akademi Havacılığa da çok teşekkür ederim bu arada. İnşallah şimdi kokpite geçeceğiz. Nerede nasip olursa. Orada bundan sonra uçacağımız uçak tipini emniyetli bir şekilde uçuracağız, indireceğiz, götüreceğiz, getireceğiz.
İnşallah. İnşallah abi. İnşallah. Pilot olmak için neler lazım? Gerekli şartlar.
İlk önce İngilizcem olması lazım.
Tabii.
Dil olması lazım İngilizce.
Tabii havacılıkta
Ondan sonra eğitim için üniversite diploması şart değil bildiğim kadarıyla. Ancak eğitimden sonra gireceğiniz havayolu için bir üniversite mezuniyeti diploma isteniyor.
artık ne istersen.
Ondan sonra gireceğiniz havayolunun yapacağı sınavlardan başarılı olmanız gerekiyor. Tip eğitiminde başarılı olmanız gerekiyor. Ondan sonra ikinci pilot olarak sağ tarafta oturarak göreve başlayabiliyorsunuz.
Sağlık durumu. Bu göz herhalde.
Tabii çok ciddi bir havacılık hastanelerinde, uçuş hekiminin olduğu yerlerde pilotaj kontrollerinden geçiyorsunuz.
Evet. Benim 1.25 herhalde ya.
Yani gözden tutun, kalpten tutun her şeye bakılıyor.
Gözüm bozuk.
Onların hep havacılık limitleri var. Normal limitlerden farklı.
Evet.
Hep o limitler içinde olmanız lazım. 40 yaşından sonra benim gibilerde de 6 ayda bir bu kontrole girmeniz lazım ve geçmeniz lazım ki lisansınız devam etsin, uçabilirsiniz.
Neyse, maşallah var abi. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum bize eşlik ettiğiniz için.
Güzel uçuştu abi.
Darısı sizin başınıza.
Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Bugün Erah'la birlikte uçtuk. Uçuş deneyimlerimizi yaptık. Çift motorlu uçakta tek motor indik. Güzel deneyimler oldu. Erah Havacılığa teşekkür ediyorum ve sizlerle görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın.